Dört ayrı bölgede TV100'ün ve Ekrem İmamoğlu'nun afişleri yan yana denk gelmiş. Bu tabii ki tesadüf ama burada ilginç olan Ekrem İmamoğlu'nun Kemal Kılıçdaroğlu'ndan bir gün önce Sivas'a gidip siyaseten bir şov yapması ve Divriği'deki otobüs terminalinin İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla yapılan otobüs terminalinin afişlerini Sivas'ın her yerine astırması.
Divriği'de açılışı vardı.
Bu doğru bir iş değil Gürkan Hacır.
Ne açıdan doğru değil?
Şundan doğru değil. Çünkü o otobüs terminalinin açılışından bir gün sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı Kemal Kılıçdaroğlu oraya gelecek ve partiyi temsilen belediye başkanlarıyla orada bir toplantı yapacak. Ben Ekrem Bey'in yerinde olsaydım ya o açılışı erteletirdim ya da o billboardları astırmazdım. Şimdi siz o billboardları astırıp kente İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı geliyor diye bir hava yarattığınızda partinizin genel başkanının yapacağı etkinliğin önüne geçmiş olursunuz. Bunlar temel kurallardır siyasette.
Amacı o değil mi?
İşte ben bir siyasi nezaketten bahsediyorum. Mesela Sayın Genel Başkan bir televizyon programına çıktığında, diyelim ki TV100'e gelecek Cuma gecesi, örnek olarak söylüyorum. O gece partinin hiçbir yöneticileri aynı saatte karşısına çıkmazlar. Sayın Genel Başkan bir yerde toplantıda bir konuşma yaptığında hiçbir milletvekili ve parti temsilcisi Sayın Genel Başkan'dan sonra kürsüye çıkmaz. Çünkü partinin terbiyesi odur. Son sözü Genel Başkan söyler. Parti kültürü açısından söylüyorum. Burada Ekrem İmamoğlu'nun hem afiş yaptırması, hem işte çarşı ziyareti yapması, hem bu afişlerle kenti donatması bence Sivas'taki belediye başkanları çalıştayına biraz gölge düşürmüştür ve bakın biz bile şu anda neyi konuşuyoruz? Bunu konuşuyoruz. Ekrem İmamoğlu tabii ki bunu yapmak istedi ve kendisi açısından başarılı bir kampanya yaptı ve bize konuşturuyor bunu. Fakat bu belediye başkanları arasında ciddi bir rahatsızlık yaratmış. Ben iki belediye başkanından kulis aldım, bilgi aldım. Dört ayrı belediye başkanını da arayarak oradaki havayı sordum. Ve dedi ki belediye başkanları ortalama görüşlerini, ortak görüşlerini anlatıyorum. Vallahi dediler ki tam anlamıyla bir İmamoğlu şova dönüştü Sivas toplantısı. Sayın Genel Başkan gelmiş olmasına rağmen ve Sayın Genel Başkan'ın orada verdiği mesajlar da söylediği sözler de yeterince kamuoyunda yer bulmadı dediler. Bu da Ekrem İmamoğlu açısından bence doğru bir strateji değil. Çünkü partide şöyle bir görüntü ortaya çıkıyor. Bir genel başkan var, bir de iki belediye başkanı var ve bu iki belediye başkanı sürekli tartışmaların odağında aday mı değil mi diye.
Buradan da Sayın Ekrem İmamoğlu'nun bir verdiğimiz mesajı alacağını düşünüyorum. Bu belediye başkanlarının bana yolladığı fotoğraflar da hakikaten ilginç. Ben siyaseten ilginç gördüm.
Öyle.
Yani genel başkanın gideceği bir yere bir belediye başkanının her yere afişlerini astırması, ben buradayım demesi falan bana garip geldi. Şimdi gelelim.
Bence doğru bir strateji onun açısından.
Kendisi açısından doğru olabilir.